This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can.
Öl bari de. Katar düzgün bir yerde ulti atsın. Belki işe yarar. Şunu satıp kaynarsak dönebilirdi. Şanssızlık. Hemen çık. Ezreal. Abi çok güçlü. Kaç tane çok güçlü. Yenemem ben bunu. Şu da öldü bence. Şey şu. Hangisi hangisi acaba bunun?
Yendi yendi. Hadi yenildi. Düz vuruş yap lan salak. Ya düz vuruş yapamadı yarası.
Misty'yi çıkarsak. Hangi Misty'yi çıkarırız? Zilean'ı. Olmadı. Kayn. Hadi bir uyku saati. Düşmedi. Kayn yaşıyor. Evelynn yaşıyor. Evelynn'de ulti var. Şimdi geliyor. Vayne'i kaldırsın. Thresh'i dalsın. İstedim. Planım o. Yone tekleyemiyor. Yapabilecek bir şey yok.
Üçüncülük. Tersten kasıyoruz. Hadi bakalım.
Selam tatlım.
Elendik. Ya çok güzel elde elendim ya. Of. Neyse.
Aha. Kaynı sal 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 direkt. Allah bas bas her şeyi sat. Dizini sat. Aha 3 level. Hayda. 3 lwl kayn. G G. Aa olmadı.
Ananı sikeyim ya.
Bakta kaldı.
Ananı sikeyim ya. Gene olmadı. Yayın gitti. Aa. Bakta kalıyor. Daha yoğun vurmadı. Bugünün videosu bu.
Ölümün yüce bir amaca hizmet edecek.
2.
Bence Kayn'ı üçlü oynasın yani. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Ananı sikeyim.
Ver şu itemleri de birine ya.
Biraz hasar vur. Biraz hasar vur koçum. Tek tek değil.
Yere inmeden bir daha stun yedi. Nami çok sıkıntı ya.
İyi, iyi, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ölme. Yone iki tane kaldı. Seçilmiş Yone.
Seçilmiş yone gelmedi bize.
Şu bari şeyi ver. AMK Yone'ye ver de. Bir tane item eksik olan yone var ya oklu.
Ben bunu kazanmam lazım, anladın mı?
Yok lan 2 level olan versene AMK'yı. Niye ona verdin? Nami'ye gitmesi lazım o senin şunun ya.
Abi inemiyor ki yere Kayn.
Hmm. Bir de büyücü açmış ya. Aha. Yalan yere bir 2K vurdun, o neydi?
Vallahi bilmiyorum da dur. Hasan. Seri bir şekilde bir tane yone ihtiyacımız var değil mi?
Yo iki tane. Ha bir tane.
Seçilmişsiz bin alma. Nasıl?
Mavi buff'ı kime vereceksin? <laughs> Öbür yöneye mi? Hayrına bir şey al koy lan.
Vallahi
Üstad müstad bir şey koy kenara. Senin şu sağda vallahi geldi amına koyayım seni ya. <laughs> Ama işte Nami sıkıntı. Yani Nami zaten ikişer ikişer atıyor. Bir bak adama da öyle koy lan. Yerinde işlemiştir Nami'nin belki. Başka da bir şey veremezsin zaten. Bak yerini değiştirdi Nami'nin.
iyi mi oldu sence onun için?
Abi kayna bakar mısın? Abi çok saçma ya.
Kızda bir şey var. Bu zombi bu kontrol ediyor onları. Bu kızda bir şey var. Bunu alın.
8000 vurdu. <laughs> Abi çok saçma ya. <laughs> Alacak lan. Of. Çok yalan hasara bak ya. Abi çok saçma 3 level. 3 level olunca bunlar.
Çok güzeldi ya. Çok güzel bu maç oldu.
Gökhan adam iki tane 3 seviye 5 5 altını birim yaptı.
<laughs> Kayda daldım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.